Sen de çok yoruldun. Bugün dinlen biraz.
Bir duş alırım geçer. Sarp'la Gizem'i yalnız bırakmak istemiyorum.
Özgür onların yanında. Uykusuzluktan sapsarı olmuşsun.
Olsun, içim rahat etmez şimdi.
Peki, nasıl istersen.
Hiçbir şey yemiyorsun.
Nasıl iyiyim? Handan'ın vefatı, Bahri'nin durumu, sonra Celal.
Geçecek anne.
Bu aralar her şey üst üste geldi. Seninle de ilgilenemedim doğru dürüst.
Şu zor günleri atlatalım. Daha önümüzde uzun yıllar var.